Sipri, sezenler az değil ki tohumumuz sana ekildi. Toprağına bıraktı bir rüzgar ve vaki oldu ki burada yeşerdik. Burada doldu başaklarımız, burada üredi melezlenerek tanelerimiz. Sipri, çekirdeğimiz ilk senin toprağına sokuldu. Burada budandık, aşılandık toprağının ilahileriyle. Üzüme, aşka, zeytine ve şiire. Bizim apokalipsimiz sensin, dünyevi kıyametimiz. Yol soran yok değil başka bir ülkeye, yol soran çok. Ama değil mi ki köklerimiz sende ve nereye gitsek, kökümüzde bir tutam toprak götüreceğiz senden. Öyleyse başaklarından sorsunlar bizi, yeşil ve kehribar tanelerinden. Çürürsek kendi kabuğumuz içinde kıvrılarak çürürüz. Böyle olur apokalipsimiz. Gerek yok ki İthaka şarkısına. Ey sen ki güneşli bir buğday tanesi gibi düştüğün bu toprakta akıp giden zamanlarla, ince sularla yeşerdin ve boyattın, başaklanıp tane tuttun. Ve gün gelip vakt erişince yüreğinin de bu tensel güzellikler, aşklar, ihanetler toprağına kendi tanelerini dökeceğini bildin. Ve ülkene ağıtçı ve türkücü yazıldın. Öğren, İsa Mesih'ten elli yaprak dökümü sonra, elli çiçek açımı sonra nasıl daldırmıştı o yasak düşünce bu toprağa ilk kılcal köklerini, ürkek ve belirsiz bir ışık gibi. Düşün, bu küçük anne toprak döl yatağında seni de besleyip tane tut diye büyütmedi mi? Öyleyse öğren artık, öğrenmelisin. Yola çıkan söz yolda kalmaz ve dün kaldığın yerden sürdür şarkını. Sen öldükten sonra da sürüp gidecek dünyada zeytinin ve şiirin hasadı. Sen öldükten sonra da. Sen toprağa dağıldıktan sonra da dolmaya devam edecek kızların memeleri, portakallar, başaklar ve bakla çiçekleri.
Ve böylece kanıtlanmış olacak yazdığın alçak gönüllü şiirin haklılığı. Duyulacak yıllar sonra da yüreğinin attığı. Doğrulanmış olacak yüreğin ve şiirin sen öldükten yıllar sonra da bir kuş konup susturunca üstüne bir tüfeği, iki çıplak gövde seviştiği zaman altlarında serin bir yer yatağı, üstlerinde bol yıldızlı yaz göğü. Sen öldükten sonra da sürüp gidecek dünyada sevdanın ve umudun hasadı. Sen toprağa dağıldıktan sonra da.